Bu Kızılay'ın ahbaba çadır satmasını.
Satamaz da yapamaz da, bana göre ben satıyor, ne yapayım ben? Satamaz yani. Sen kimin malını kime satıyorsun ya?
Yani vatandaş çadırımız yok, çadırımız yok diye
İhtiyacı. Bas bas bağırıyor, televizyon dinliyor. Çadır yok, çadır yok. Sen tutuyorsun, çadır satıyorsun. Nasıl satacaksın bunu? Ben orayı anlamıyorum. Biraz da şey ettim mi, fazla konuştum mu sinirleniyorum ben.
Dün arkadaş
Kızılay'ın bir çadır satışı gündemde.
Ülkemizde sadece çadır mı satılıyor? İnsanları satıyorlar ya. Sadece çadır mı satıyorlar? Gidelim oraya. Ben salı, çarşamba, perşembe oradaydım arkadaşlar. Hikaye geliyor belki size ama insanlar ölüyor, insanlar. Ölü insanlar. Ölünün başında orada adam bağırıyor, ölüyoruz diyor. Bizimkiler kalkmış Allahu Ekber Allah. Ulan ne okuyorsun sen? Adam ölmemiş, adamı direkt gömüyorsun. Bizim ülkemizde, bizim ülkemizde çadır satmışlar. Lan orada organ mafyası, tefecisi, hırsızı hepsi orada. İnsan kaçırıyor, insan satıyorlar.
Şimdi öyle nerede orada yani şimdi?
Yani bizim ülkemizde, bizim ülke yok.
Devlet yok mu anası? Sen herkes ya bırakın bu işleri be ya.
Yok. Yok kardeşim. Ne?
Devlet yok mu?
Ben Alevi Kürdüyüm.
Ya bırakın oradayım oradayım ayağını.
Alevi Kürdüyüm. Dersimliyim.
Bırak öyle iş mi olur ya?
Dersim.
Hadi abim hadi hadi.
Geçmiş olsun.
Ne geçmiş olsun.
Neresinden? Siverek mi? Neresinden?
Konuştuğun laflar kelime mi be?
Merkezden.
Devlet orada.
Biz de Urfa'dan geldik de.
Sen ne
Sesin gelmiyor kardeş, gel
Ha.
konuşuyorsun ya?
böyle gel.
Ha.
Ayıptır ya konuş.
Şimdi biz de Urfa'dan geldik abi.
Şimdi
Öyle dalga mı olur?
Evet.
O kadar.
şimdi Urfa'da geldin.
Tek konuşuyorsunuz
Evet.
Ne oldu?
ya.
Ne yaşadın? Ne gördün?
Vallahi gördüğümüzü gördük de yalnız öyle dışarıdan anlatıldığı gibi.
Dışarıdan anlattı ki ben oradaydım.
Şş, dur dur bak dur.
Ben Elbistan'daydım.
Dur dur ben de şimdi Fox burada üç kişiyi tutmuş.
Salı, çarşamba, perşembe oradaydım. Bu
Su yok diyor, tamam mı?
Kardeşim bir şey söyleyeyim mi sana?
Su, su, orada su yok diyor ama
Depremin üzerinden siyaset
su vardı.
bir dakika abi dur.
yapmayacaksın.
Suyu, su bizim olduğumuz yerde vardı.
Deprem üzerinden siyaset yapmayacaksın.
Ama bir dakika yok bak orada Fox üç kişiyi tutmuş.
Bırak, devlet her yerde var.
Bunu bunu söyle diyor. Arkada tırlar su indiriyor ama orayı göstermiyor. Tamam mı? Abi de diyor ki AFAD şey Kızılay'da Kızılay çadır satmış. Tamam mı? Kızılay Kızılay
Ya bizim ülkemizde, bizim ülkemizde sadece çadır değil. Bizim ülkemizde bakın adalet sadece bu gençler için değil, ihtiyarlar için, herkes için adalet adalettir.
Evet. Evet.
O toprağın altındaki ölen insanlar da adalet. Şimdi sadece bakıyoruz şu müteahhit aldılar, bu müteahhit aldılar. Kardeşim ben inşaat sektöründen gelen bir adamım.
Evet.
Bunun denetlemeci nerede? Niye almıyorsunuz? Bunun mimar projesi nerede?
Ama ama sen oraya ama sen oraya gelene kadar sen oraya ama sen oraya gelene kadar sabah olur.
Almıyorsunuz. Bunları buraya kadar gelene kadar.
Meral Akşener'i tamam o nerede o bir tane e, dizi oyuncusu biz Hatay yıktırmayız diye diren Hatay, diren bilmem neresi dediği evler yıkıldı. Sen oralarda gördün mü? Efendim?
E peki, peki, peki sadece bunu o mu söyledi?
Tamam. E, oralarda ya ya o, o ne?
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ne dedi?
Evet.
Halka da imar affı veriyorum dedi. Vermedi mi kardeşim?
Verdi.
E onun bak bunu Meral söylüyorsa bunu parti AK Parti de yaptı. C H P de yapıyor, M H P de yapıyor. Hepsi zaten şöyle söyleyeyim.
Ama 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 yıkılmasın, yıkılmasın.
Kürsüde şöyle söyleyeyim. Bak şöyle söyleyeyim.
Ama bir dakika ki. Ama orada dedi ki yıkılma diren.
Halk aç. Halk aç kardeşim. Halk aç.
Kim aç?
Bak şu insanların suratlarına bir tane gülen insan var mı ya?
İnsanlar herkes mutsuz.
Bu, bu buradaki bu durumda yani bu durumda insanlar gülmesini nasıl bekliyorsun abi?
Var mı burada aç olan bir kişi? Kaç kişi var burada?
Kardeş insanlar
Var mı? Var mı? Bak buraya.
Ya yo bu
mutsuz.
Aç olan var mı burada kardeşim? Aç olan var mı? Var mı aç olan?
Aç olmayan var mı dayı? Aç olmayan. Ben açım abi.
Dur dur.
Gel abi.
Hadi bak. Ah.
Tamam açım. Geldim abi.
Gel abi gel lokanta götürelim.
Yok abi eyvallah.
Bir kişiyi doyuracaksın.
Nasıl aç?
Eyvallah abi ben ben milletin
İki kişiyi doyuracaksın.
Herkes
parasıyla yemek yemem abi.
E o zaman ne yapıyorsun? Aç mısın sen?
Abi sen markete uğruyor musun?
Ben sana bir şey ben sana bir şey göstereceğim.
Ya bırak marketi sen. He.
Bak yine yok, sadece göstereceğim abi.
He.
Gel böyle böyle gel. Ben sana göstereyim.
Ben sana söyle söyle.
Göstereyim abi.
Onu gösterecek o her şeyi gösterirsin kardeşim.
Bir saniye, bir saniye abi.
Herkes her şeyi bırak interneti interneti.
Yok internette değil, adamın söylediğini sana göstereyim.
Adam neler söylüyor.
Adam buraya I M F, I M F bizden borç istedi diyor. Anlıyor musun? Millete de I B A N, I B A N'la destek istiyor.
Kaç senelik mevzu kaç?
Bu nasıl devlet? Bu nasıl hükümet?
Nasıl İBAN'la destek?
Devleti bitirmişsiniz, milletin anasını ağlatmışsınız. Hala burada utanmadan devleti savunuyorsunuz.
Ne devleti savunurum ben.
Adamı utanarak istifa etmesi lazım bir kere.
Devleti sonuna kadar savunurum. Sonuna kadar.
Ya ya devlet, hükümeti şey yapayım, devlet değil.
Ne konuşuyor? Devlet her zaman devlettir.
Devlet hepimiz devletiz ama hükümeti, hükümeti biz suçluyoruz.
Devlet on sekiz yaşındadır. Hükümeti de savunurum.
Ha, hükümeti savunamazsınız.
Kim gelecek de gör.
Bu insanlara bakarak, yüzüne bakarak utanmanız lazım.
Hadi bak. Şöyle, neye utanacağım ben?
Utanmanız lazım.
Ne, neye utanç?
İnsanlar sefalet içerisinde ya.
Şey, ne sefaleti var mı sefil olan biri?
Neyin hesabını yapıyorsunuz ya? Orada millet can derdinde, onlar çadır satma peşinde.
Hadi geç kardeşim bu işleri.
Suyu ya burada şey var ya, fuar merkezi var, fuar merkezi.
Kim abi?
Fuar merkezinde Bursa, Bursa Büyükşehir Belediyesi orada stoklama yapıyor, başka firmalara peşkeş çekiyor. Daha neyin hesabını yapacaksın ya?
Ne ne peşkeş?
Ne neyi konuşacaksın daha?
Ya oradan orada ne stokluyor? Orada ne stokluyor başkan?
Ne yok ki abi, gel gidelim.
Tamam ne istiyor? Ya ne yok ki bu?
Tamam gidelim abi, gidelim.
Ya bu bu böyle lafla olmuyor.
Abi
Dün
Sen kimi
götürüp
biz gittik dur dur.
savunuyorsun onu söyle bana.
cemaatçilere veriyor
Ya dur
Sen kimi savunuyorsun onu söyle bana.
abi ya. Ben halkı
dur dur kardeş biz.
Kimi se hakkı savunuyor.
savunuyorum, halkı. Aç olan, sefil olan insanları yok.
Ya ne aç? Kim aç anasını satayım? Var mı aç bir tane?
Hepimiz açız. Ben bak.
Aç.
Ben Kulevinç operatörlüğü yapıyorum.
Nasıl aç be kardeşim? Kaç kişi aç ya?
Ben Kulevinç operatörlüğü yapıyorum.
Aç yatan var mı bu memlekette?
Kulevinç operatörlüğü yapıyorum.
He?
yirmi beş bin lira alıyorum. Kendi çocuğuma bez bile alamıyorum.
beş bin beş yüz alan dört bin beş yüz lira kira verirse elektrik bin sekiz yüz elli lira, doğalgaz geldi.
Adet kırk sekiz adet çocuk verdi.
bin sekiz yüz sekiz yüz elli lira doğuda, bak bin sekiz yüz ya ben ben hem çalışayım bak hem çalışayım hem emekliyim.
Ben de emekliyim kardeşim. Ben de emekliyim. Ben de bak benim ben emekliyim. Ben de çalışıyorum.
on yıldır emekli oldum, on yıldır çalışayım.
Ben de çalışıyorum.
Abi emekliysen neden çalışıyorsun? Yetmiyor mu maaş?
Çalışıyorum. Ne ya ye, yet, yeter veya yetmez.
Maaşın yetmiyor mu?
Ben çalışıyorum.
Yetmiyor da onunla çalışıyor yani
Bak bak eskiden
He?
yet onda değil yani.
abicim, eskiden yüz lirayla biz giderdik pazara, bir haftalık sebze meyvemizi her şeyinden alırdık.
Keşke deprem olsa senin gibi senin zihniyetinde olan insanların çoğu yine deprem. Zihniyeti olan
Şimdi beş yüz milyona götürüyoruz pazara, bir kuruş para kalmıyor, bir kuruş para. Kardeşime söyleyeyim, yövmiye beş yüz milyon para, ben günlük günlük Boğaz için çalışıyorum. Birikim olmuyor. Kirada sürünüyoruz.
Ne diyorlar?
Çorba veriyorlardı. Tamam mı?
E, alsaydı yemedin mi çorba?
Ben kendimden bahsetmiyorum. Arka, e, Afganistan arkadaşlarımız var. Suriyeli arkadaşlarımız var.
Evet.
Onlara niye vermiyorlar yemek?
Nasıl vermiyorlar?
Ha, onlar niye vermiyorlar? Ben oradaydım dayı, sen yoktun.
Aç mı kalıyor onlar? Aç mı kalıyor?
Dayı sen yoktun.
Dur dur ben Urfa'daydım, sen bana anlat.
Aç mı duruyor onlar?
Yani yani orada çorba çorbayı vermez.
Malatyalıyım ben. Vermiyorlar.
Herkes herkes ya herkes kebap yiyordu da ya ya dostum.
Vermiyorlar. Abi vermiyorlar. Adam adam diyor bir
Ya
Memleketi satarlar, sizi savunduğunuz
ekmek ver. Diyor sen Suriyeli misin?
he.
insanlar memleketi satar be.
Diyor yok vermem.
Ne konuşuyorsunuz siz?
Neyi? Ya ya şimdi sen Suriyeli misin?
Yok.
Hadi gidin oradan be.
E yani niye?
Hepiniz habercisiniz.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi her
Sö- söyle abi.
Sen bak Urfalısın, sana bir şey söyleyeyim.
herkes insan burada.
Söyle söyle.
Herkes insan burada.
Kimse acından ölmedi ama kebap yiyebilecek insanlar vardı orada ama yedirmediler.
Ya altı var var.
Milletin yapmak istediği bağışları, yedirmek istediği yemeği hükümet el koyarak, engelleyerek vermedi.
Ya sen ya ya ha elhamdülillah ben Urfalıyım.
Ya neyin hesabını sen yapıyorsun? Bir de Urfalı olacaksın abi ya. İlla konuşacak mı?
Yani ya
Elhamdülillah illa...
Bu devlet eğer Müslümansa ben bu Müslümandan çıkacağım. Ben bu din değiştireceğim adet.
Neden kardeş?
Abi neden abi? Ekonomi aldı başını gidiyor. Depremzedeler zaten adam iki yüz elli tane çadır Haluk Levent'e satmış. Kızılay satmış. Sen kimin malını kime satıyorsun? Hani depremzedelere, depremzedelere adam mesela bizden vergi kesip depremzedeler için, deprem için adam bizden vergi kesiyor. O vergi yerini bulmuyor. O o <coughs> o nereye gidiyor o para? O toplanan para nereye gidiyor? Bu devletin topladığı para nereye gidiyor? Onu bana bir açıklasınlar. Adam gelmiş buraya, adamı zaten benim bak, benim bir tane amcamın oğlu AK Parti'de üye. Önceden hiçbir şeysi yoktu. A'dan Z'ye kadar adam kümes gibi bir evde kalıyordu. Abi şimdi git Manisa'ya, adamın on tane dairesi var. on beş tane dairesi var. Adam şimdi bir trilyona bir şey, bir para demiyor. Bir trilyona para demiyor. Niye önceden parası yoktu? Parası yoktu yemek yemeye, şu an adam trilyonluk olmuş, katrilyonluk olmuş. Nereden geliyor bu?
Kızılay çadırlarının satışı, Ahbap Başkanı, Dernek Başkanı Haluk Levent biz Kızılay'dan çadır satın aldık dedi. Kerem Kınık da bunu doğruladı. Siz doğru buluyor musunuz bir yardım kuruluşunun çadır satmasını? Şirket kurup.
Vallahi Ahbap Çavuş atıp tutuyor da her yerde, demek ki çadır satın almış. Halka verdilerse bir sorun yok.
Ama kimden aldığı önemli abi. Kızılay'dan çadır satın alıyor. Bu sizce doğru mu? Siz Kızılay'a yardım yapıyorsunuz. Sizin yardım yapmış olduğunuz paralarla çadır imal ediliyor ve o çadır imal edilen çadırlar parayla satılıyor.
Vallahi sizin bana sorduğunuz sorunun ben ne manasının ne olduğunu çok iyi biliyorum. Yani siyasi bir soru soruyorsunuz. Benim görüş olarak bu sizin görüşünüze katılmıyorum yani. Öyle olduğu gibi de benim için çok bir sorun teşkil etmiyor. Yani ben
Sayın abicim ben bir sorabilir miyim? Çok özür diliyorum.
evet.
Sayın abicim şimdi bir tarafta AFAD diye bir yardım kuruluşu var. Diğer tarafta Kızılay var. Doğru mu? AFAD'a insanlar bağışta bulunuyor. Kızılay'da da bağışta bulunuyor. Kızılay devletin resmi bir kurumu.
Ticari amaçlı bir çadır imalatı kuruyor ve bunu satıyor. Ve AFAD gidiyor bunları satın alıyor. Normal mi sence bu?
Vallahi çok bir malzeme çıkmaz buradan. Hani millet atıp tutsa da.
Hayır, normal mi diye soruyorum güzel abicim.
Yani
Abi malzemeyle ne alakası var? Yani burada bir soru soruyoruz. Vatandaş işte hala çadır eksikliği olduğunu söyleyen belediyeler var. Veya çadırı alamadım diyen vatandaşlar var.
ben ben size sorduğunuz sorunun cevabının nereye dayandığını da biliyorum da onun için söylüyorum siyasi bir soru soruyorsunuz diye.
Hayır, bu doğru mu diye soruyorum.
Ama sizinle aynı görüşte olmadığımı söylüyorum.
Sen de cevap verme.
Asla da kabul etmiyorum yani.
Sayın abicim bizimle aynı görüşte olma da bu yapılan doğru mu onu soruyoruz şu an.
Veya doğru veya yanlış. Benim açımdan belki doğru, sizce yanlış. Tabii.
Bence hiç doğru değil. Ben bu yapılanların doğru olmadığını düşünüyorum. Bence e, bizim malımız millete satılmamalı. Böyle şey yapılmamalı. Buna hatta utandım bile söyleyebilirim yani. Depremzedelere yardım edilmesi gerekiyor. Benim yengem de enkaz altında kaldı. Allah ölenlere yardımcısı olsun.
Yani şöyle bir şey var. Şimdi bir yardım kuruluşunun şirket kurup burada çadır, çadır üretip imal edip sonra da başka derneklere, S T K'lara çadır satması e, sizde bir endişe uyandırmıyor mu mesela?
Bende bayağı büyük endişe uyandırıyor. Bu yapılan bence çok büyük bir yanlış. Bence yapanlar utansın. Biz yine vatan olarak, millet olarak yapmamız gereken en iyisini yaptığımızı düşünüyorum. O gün, o akşam zaten toplanan vergiler, cart curt. Ne olduğunu herkes çok iyi biliyor.
Peki başka bir şey sorayım. Bu yardım kuruluşu böyle bir şaibe altında kaldı. Sen bir yurttaş olarak bugün senden yardım istese, bağış istese Kızılay yapar mısın?
Kızılay benden bağış istese yine derim vardır bir bildiği. Bağış yaparım ya.
Kızılay'ın işte Haluk Levent dün e, açıklama yaptı.
Fark ettim, evet.
Biz Kızılay'dan e, dün de e, Twitter'dan gündem olmuştu.
Bu sabah yaptı, evet. Ha, yani evet.
Açıklama yaptı. E, Kızılay'dan çadır satın aldık dedi. Kızılay bir şirket kurmuş. Bu şirket üzerinden çadır imal ediyor.
Alt alt şirketi var mı? Evet.
İmal ediyor, üretiyor. Dolayısıyla bunları satıyor ve kazanç sağlıyor.
Kazanç sağlıyor. Bu kazançları da bu kazançları da tekrar bize geri döndürmesi lazım değil mi?
Ahbap da buradan yani şunu soruyorum işte ben soruyorum size.
Yapıyor mu peki?
Şimdi mesela e, hala deprem bölgesinde çadır eksikliği olan yurttaşlar var. Bazı belediye başkanları da çadır olmadığına dair isyanda bulunuyorlar. Yani bize hala çadır yeterli gelmedi diyorlar. Yani böyle bir durumda demek ki çadır varmış ama yurttaşa çadır verilmiyor.
Evet.
Bununla alakalı ne düşünüyorsun?
Benim düşündüğüm tek şey, bugün ben Haluk Levent'i dinledim, izledim. Ahbap'a da çok sempatim var. Gerçekten böyle hükümet için çalışıyor. Hükümet derken devlet için çalışıyor.
Devlet için çalışıyor.
Aynen.
Ülkesi için çalışıyor.
Ülkesi için çalışıyor. Ben buradan hicap duydum. Para verip de biz kendi çadırımızı kendimiz satın aldık. Böyle bir memleket olabilir mi?
Peki abi siz bunları duyduktan sonra bir vatandaş olarak sizden Kızılay kapınızı çalsa Ee, bağış istese verir misiniz?
Mümkün değil, vermem artık.
Haluk Levent biz Kızılay'dan çadır satın aldık dedi. Kızılay Başkanı da bunu doğrultu, doğruladı. Yani bu çatı altında bir şirket kurulmuş ve çadır satışı yapılıyor. Sizce doğru mu?
Yani bu kadar ileri gelinen bir devlet olduğumuzun belirtildiği bir ülkede yaşıyoruz. Böyle büyük bir felakette ben hiçbir şeyin parayla yapılması taraftar değilim. Doğru bulmuyorum.
Yani e, normal karşılanıyor. Biz şirket kurduk, bu şirket üzerinden çadır satışı yapıyoruz ifadesini kullanıyor e, Kerem Bey.
Yani çadır satışı yok, çadır satışı şöyle e, hobi olarak yapılan kurulan kamplarda özellikle gençler daha iyi bilir. Evet, bu tarz satışlarda e, memlekete de faydası olacaksa ticari amaçlı olabilir ama depremzedeler için kurulan veya satılan e, satış amaçlı çadırların hiçbirini ben doğru bulmuyorum. Bu benim böyle kendi düşün.
Bir yardım kuruluşunun böyle bir şey yapmaması gerektiğini mi düşünüyorsunuz?
Evet, kesinlikle yapmaması gerektiğini düşünüyorum ben.
Kızılay'a bağış yapıyor. Kızılay bir şirket kurmuş.
Tamam.
Bu şirket adı altında çadır üretimi yapıyor. Üretmiş olduğu çadırları da Ahbap'a satıyor. Ahbap da kendisine bağış yapanlardan aldığı parayla vatandaşın eksik olan çadırlarını tamamlamaya çalışıyor. Sence bu doğru mu? Doğru mu ya?
Yanlış. Bana göre yanlış. Çünkü neden diye sorarsan bizim verdiğimiz şeylerle tekrar bizim şeyimizi şey yani satıyor. Var. Yapılan yardımlarla hiç bence şey yok yani.
Dün Devlet Bahçeli, Beşiktaş ve daha önceki gün oynanan Fenerbahçe maçının ardından e, hükümet istifa sözlerini, sloganlarını e, tepki gösterdi. Maçların seyircisiz oynanması gerektiğini ifade etti. Neler düşünüyorsunuz?
Şimdi Sayın, De- Sayın Devlet Bahçeli ilk dönemlerde çok saygı duyduğum bir kişiydi. Ama şu an için elini taşın altına koymayıp bol bol konuşan bir kişidir. Bunu dikkate almanın bir anlamı yok. Evet, saygı duyarım milletvekilimiz, bir partinin genel başkanı ama Ecevit dönemindeki Devlet Bahçeli değil. Bak, Devlet, Devlet Bahçeli, üzülerek söylüyorum, devlet adamı ama şu an için onu yapmıyor. Onu yap. Şu an için ülkemize büyük bir acı yaşandı. Tüm ülkemizin başı sağ olsun. Ama şunu demek isterim. Bugünkü ben bir ilkokul mezunuyum. Ben çok tahsilli birisi değilim. Jeoloji mühendisleri bin dokuz yüz on ikide tutuyor, diyor ki bu bölgelerde, bu bölgelerde deprem var. Ne, ne, Devlet Plan, Başbakanlık Planlama Teşkilatı'na veriyor. Planlama Teşkilatı bunu reddediyor. Devlet Planlama Teşkilatı'na veriyor. Bak, Planlama Teşkilatı iki tanedir. Biri Başbakanlık, biri devlet. Devlet Planlama Teşkilatı'na veriyor, o da reddediyor. Ondan sonra belediye başkanlarına veriyor, o da reddediyor. Siz inşaat sektörünü mü öldüreceksiniz? Bu büyük bir eksikliktir. Büyük bir aymazlıktır. Bu büyük bir aymazlık. Bizim ülkemizde deprem bölgesidir. O şu an için Bursa'da otuz beş katlı bina yapılmış. Bunu hangi mühendis e, efendime imza atmıştır? Peki iki tane müteahhit suçlu. Peki bu belediyeler, bu encümenler, bu e, karar verenler suçlu değil mi?
A parti B parti ayırmıyorum. Bu büyük bir eksikliktir beyefendi.
Bir şey söyleyeyim amca, çok önemli bir konuya değindiniz.
Heh. Buyurun. Heh, teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı biliyorsunuz Başbakanlığı döneminde de Cumhurbaşkanı döneminde de dikey mimari yapılmaması yönüyle ilgili açıklamalar yapıyor.
Bak
Biz talimatlar veriyoruz diyor ama buna rağmen AK Partili belediyeler dikey mimarilere ruhsat veriyorlar.
Sayın bak Sayın Sayın Cumhurbaşkanım dedi ki biz İstanbul'a ihanetlik yaptık. Kendisi söyledi, ben söylemedim. Halen ihanetlik yapılıyor. Bu ne lanet turşusu, ne, bu ne periz, bu ne lanet turşusu. Ya biz saf değiliz ki. E, evet biz, e, ilkokul mezunuyum ama zeki bir insanım. Yani bunlar yaptıkları doğru bir karar değil. Bizim ciğerimiz yanıyor. Ülkemiz gitmiş diyor. Ülkemizin başı sağ olsun. Ama yetkililer bunun taşı elini taşın altına koysunlar. Kendilerinin sorumlu olduklarını bilsinler.
Bir de malum işte dün e, çok tartışıldı. Bir Kızılay çadırı satışı söz konusu Ahbap'a. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bak size ben bir şey söyleyeceğim. Ben yetmiş bir yaşındayım. Köyde bizim kurban kesilirdi. Kızılay'a o kurban derileri verilirdi. Ve Türk Hava Yolları'na verilirdi. Ha Türk Hava Kurumu, özür dilerim, Türk Hava Kurumu'na verildi.
Hava kurumu.
Türk Hava Kurumu lav oldu. Kızılay da ticaret merkezi oldu. Kızılay bu, bu ne kadar ayıp bir şey.
Yardım kurumu olması gerekirken.
Gerekirken bir ticaret kurumu oldu. Bu ne kadar acı ya. Bu ne kadar, şu an için Kızılay Genel Başkanı içeri girmeli ve soruşturma geçirmeli. Ben bunu diyorum. Başka soracağınız şey varsa sorun. Ben bunu çekinmeden cevabını veririm. Cezaevinde de korkmuyorum. İsmim de Kalender Koca.
Teşekkür ederiz.
Size bir şey de söyleyeceğim. Kıbrıs Harekatı'nın döneminden askerdim. Ama Yunan hudutundaydım. Bu ülke için bitlendim. Ülkeme helal olsun. Ama ülkeme ihanetlik yapanlara da haram olsun.
Amcacığım e, bu saatten sonra siz Kızılay'ı eleştiriyorsunuz. Bu saatten sonra siz Kızılay'a bağışta bulunur musunuz?
Şimdi bu genel başkan olursa bağışlamam. Ama değişirse bağışlarım.
Kızılay'ın çadırlarının satışı söz konusu. Bir şirket kurmuş Kızılay altın, yani e, kurumun altında. E, bu şirket e, çadır üretiyor. Ürettiği çadırları da satıyor. Ahbap Dernek Başkanı Haluk Levent de biz Kızılay'dan çadır aldık dedi. Sizce bir yardım kuruluşunun çatısının altında bunların yapılması kafalarda soru işareti uyandırmıyor mu?
Tabii ki illaki uyandırması söz konusu illaki birinci sınıftadır. Kardeşime söyleyeyim. Bu devlet, bu ülke, eğer ben buranın vatandaşıysam, ben buranın milletiysem, bu, vat bu vatana, bu millete bana bu devlet bakmakla mükelleftir. Çadırımdan tut, erzağımdan tut, yakacağımdan tut, evimin kirasına tut, her türlü şeyle mükelleftir buna. Devlet bakmakla mükelleftir bize.
Satmakla mükellef değil midir diyorsun yani? Ona mı demek?
Satmak, satmakla mükellef değildir. Zaten Kızılay yardım Yapmak zorundadır. Yardım yapmak zorundadır. Mecburiyettir. Yani kalkıp da ahbaba satılması yanlış bir şeydir.